Bu ünlü hangi rolü reddetti? Kaan Urgancıoğlu, Çukur Vartolu mu, Çukur Yamaç mı?
Bence Vartolu.
Evet.
Cevap Vartolu ama zaten Kaan Urgancıoğlu şu hareket yapamazdı bakın. Muhittin abi. Burçin Terzioğlu, Kara Sevda Nihan'ı mı reddetmiş, Sadakatsiz Asya'yı mı?
Sadakatsiz Asya bence.
Bence de Sadakatsiz Asya.
Doğru. Sadakatsiz Asya'yı reddetmiş ama Burçin Terzioğlu bence bu rolü için doğru isim de değil. Zeynep Beşerler, Yasak Elma Şahika'yı mı reddetmiş, Ezel Eyşan'ı mı?
Şahika bence.
Şahikadır ya.
Zeynep Beşerler Eyşan olmayı reddetmiş ama bence hiçbir şart ve koşul altında Cansu Dere haricinde birinin oynaması teklif edilemez.
Aynen öyle.
Afra Saraçoğlu, üç kuruş Leyla mı, içeride Melek mi?
Bence içeride Melek bence.
Bensu Soral'a daha çok benziyor bir de. İkisi de renkli gözlü falan.
Bence de.
üç kuruş Leyla'yı reddetmiş. Afra bence her rolün de altından kalkabilir ya. Cihan Ünal, Ali Rıza Bey mi, Aşk-ı Memnu Adnan mı?
Aşk-ı Memnu Adnan.
Bence de Aşk-ı Memnu.
Tip olarak yine daha çok benziyorlar.
<laughs> Çok benziyorlar. Ya boynuzlanacağım ve ben boynuzlanmaya hazır mıyım ifadesi var burada ama karakter olarak.
Doğru. Cihan Ünal Aşk-ı Memnu Adnan'ı reddetmiş. Bitti. Herkese iyi kaslar dileyelim. Hoşçakalın.